Şöyle bir pişip pişmediğini gösterelim. Şuradan vurunca bir kırılsın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kırılıyor tavuk? O kadar sıcak ki. Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir tane tüm tavuğumuz var. Ee, her zaman söylediğim şey ne? Arkadaşlar tavuk yıkanmaz. Ee, yalnız e, şunu da söylüyorum. Tavuğu kontrol edin. Tavuğun içi e, temiz değilse tavuğu yıkayın. Bunlar fabrikasyon olarak ayıklanıyor. Bazen tavukların içi temiz olmayabiliyor. Hemen şuradan ben bir elimi atayım tavuğun içine. Hemen tavuğun içine şöyle elimizi atarız. Bakarız. Eğer makine düzgün temizlemediyse, fabrikasyon düzgün temizlenmediyse tavuğun içini yıkayabiliriz. Hemen şöyle çıkartıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tavuğu makine temizlerken içindeki ciğerini e, veya işte kullanmayan yerleri içinde kalmış. Tabii ki bu tavuğu ne yapacağız? Bu tavuğun içini temizleyeceğiz. Bu tavuğun içinde yıkayacağız. Tavuğun içini temizlerken de bakarken de elinizde mutlaka eldiven olsun. Yoksa elinize bulaşır, sağa sola bulaşır. Hastalık kaparsınız. Görüyor musunuz? Bir daha göstereyim. Tavuğun içi düzgün temiz değilse mutlaka temizleyin. Tavuğu alırken de markalı almak gerekiyor. Her firmaya, her ürüne güvenmeyeceksin. Tavuğa tuzdan başka hiçbir şey değdirmeyeceğiz. Tavuğun derisine de zarar vermeyeceğiz. Şöyle elime bolca bir tuz dökeyim. İçini de tuzlayalım. Arkadaşlar tavuğu pişirirken özellikle söylüyorum, derisine zarar vermeyin hiçbir şekilde. Bu deri ne yapar? Tavuğu fırında korur, için için pişmesini sağlar. Geçen arkadaşlardan biri yorum yapmış. Demiş ki usta e, tavuklar kızarmaya başladığı zaman fırının içine inanılmaz derecede sıçrıyor. Arkadaşlar ona yapacak bir şey yok. Tek yapabileceğiniz şey ne? Derin bir kaba koymak. Bir yorumda da tavukların işte üstünde kıl görünüyor. O kılları biz ocakta yakıyoruz. O kılları ocakta yaktığınız zaman kökü derinin altında kalıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Eğer gördüğünüz kıl varsa elinizde çekip alırsınız. Şimdi bunu önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırına götürüyoruz. Tam pişme süresini ben size söyleyeceğim. Fırının orta bölümüne atın. Fırın altı yüz çalışsın. Ee, arkadaşlar yanında garnitür yemek isterseniz kırk dakika sonra yanına garnitür de atabilirsiniz. Arkadaşlar e, tavukları fırına atalı tam otuz dakika oldu. E, daha önce de söylediğim gibi fırını boş çalıştırmayacağız. Yemeğin yanına güzel de bir garnitür olsun. Bir tane büyük boy domates.
Şöyle hemen üç tane yeşil biber. Elimizde hangi biber varsa onu kullanacağız. Bir tane kapya biber. dört diş sarımsak. Pişmez diye en ufak bir endişeniz olmasın. Size tek yemeğin yanında ne yapacağım? İkinci bir yemek imkanı sunmuş olacağım. Şöyle de bakıyorum fırını görebileceğim bir yerde. Doğradığım malzemeler borcama sığar mı diye. Malzememiz bu kadar. Hemen şöyle içine yarım fincana yakın bir sıvı yağ boşalttım. Bütün doğradığım malzemeleri içine atıyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığına yakın tuz. Bir çay kaşığı karabiber. Yarım tatlı kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber attım. Hemen bunu şöyle bir karıştıracağız. Şu gelen seslere bakın. Fırında kırk dakika oldu. Hemen şu boş yerlerde ne yapıyorum? Elimdeki malzemeyi yerleştiriyorum. Arkadaşlar kırk dakika geçti. Şimdi fırını iki yüz dereceye alacağım. Tekrar fırında pişirmeye devam edeceğiz. Ortalama pişme süresi toplamda seksen dakika olacak. Arkadaşlar tam yetmiş dakika oldu. Şöyle bir gösterelim. Patatesi görüyor musunuz? Patatesler de pişti içinde. Tavuğumuz da pişti. Şimdi ne yapacağız? Şöyle baktığın zaman tavuk dağılıyor. Tavuğun derisini bozmayacağız. Son on dakikasında, on üç dakikasında fırının derecesini iki yüz yirmiye çıkaracağım. Tavuğun üstünü güzelce bir yakacağım. Patatesler de yanacak, daha lezzetli olacak. Şimdi fırını iki yüz yirmiye alıyoruz. Şöyle bir gösterelim. Yemeğimiz pişti, hemen çıkartıyoruz. Efsane bir lezzet, efsane bir görüntü görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar yemeği yaparken ne dedim? Her zaman fırına attığınız tüm tavuklarda önce şu kuyruk yerini bir alalım. Çıtır çıtır ediyor.
Fırına attığınız tüm tavuklarda, derili tavuklarda üzerine hiçbir şey sürmeyin tuzdan başka diyorum. E, sebebi de üstü yanık yanık olur diyorum. Az önce görüyor musunuz? Patatesleri terbiyelerken sadece elimle şöyle bulaştırdım. O bile üstünün yanık yanık olmasına sebep oldu. Tavuk e, çok sıcak tabii. Hemen şöyle bir pişip pişmediğini gösterelim. Şuradan vurunca bir kırılsın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl kırılıyor tavuk? O kadar sıcak ki. Hemen şunu kenara alalım. Az önce de söylediğim gibi yemeği boş yere yapmayın, fırını boş yere çalıştırmayın dedim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Evinizde inanılmaz derecede güzel bir yemeğiniz olur. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.